Hazırlıklar tamam. Emirlerinizi bekliyoruz kumandanım.
Son sözünüz varsa söyleyin.
Haklı olduğu için meydanlarda vurulan ne ilk ne de son kişiyiz. Bu kirli oyunda piyonunuz olmaktansa onurumuzla hayattan vazgeçmeyi yeğleriz. Yaşasın Türk ve Yunan halklarının kardeşliği.
Mangalın başına geç asker. Asker! Dediğimi duymadın mı? Teğmen bir daha tekrar etmeyeceğim. Bu hainler bu şehirde huzuru bozmaya yeltendiler. Ruslara çalışan bu hainler camideki cinayetlerden sorumlular. Türk-Yunan dostluğunu bozup şehirde kargaşa çıkarmak istediler.
Yalan söylüyorsun.
Suçlarını biliyorlar. Ama itiraf edemeyecek kadar korkaklar. Biz Yunanlıların ve Türklerin birlikte yaşadığı bu şehirde huzuru tesis etmeye devam edeceğiz. İçeride ve dışarıda bunu bozmaya yeltenenlere karşı savaş etmeye devam edeceğiz. Dış mihrakların oyununa gelmeyeceğiz. Bu hainleri affetmiyorum ki başka hain planlara yeltenenler sonlarının ne olacağını görsünler.
Teğmen.
Όπλα ίαση! Όπλα αναλάβατε! Αποσφαλίσατε! Στοχεύσατε! Πυρ! Όπλα ίαστη!